Hazreti Zekeriya aleyhisselam. Zekeriya aleyhisselamın soyu, Hazreti Süleyman, Hazreti Davud ve Hazreti Yakub'a dayanır. Kendisi peygamber oğullarından olduğundan Beytül Makdis'te vahiy yazardı. Zaten peygamber neslinden gelip de Mescid-i Aksa'nın hizmetinde bulunmayan kimse yoktu. İsrailoğullarına en son gönderilen peygamberler, Davud aleyhisselam hanedanından Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam'dır. Zekeriya aleyhisselam yeni bir din getirmeyip Hazreti Musa aleyhisselamın şeriatıyla amel etmiştir. Marangozlukla uğraştığı da rivayetler arasındadır. Hazreti Zekeriya ile hanımının çok yaşamalarına rağmen çocukları olmadı. Zekeriya aleyhisselamın hanımı Hazreti Meryem'in teyzesi oluyordu. Hazreti Meryem aynı zamanda İsrailoğullarının mühim bir sülalesi olan Masanoğullarından İmran bin Masan'ın kızıdır. Bunlar saltanat ve din işlerinde ileri gitmiş bir sülaleydi. Hazreti Meryem'in annesinin adı ise Hanne'dir. İmran kızı Hanne, yaşlandığı halde henüz çocuk sahibi olmamıştı. Bir gün bir ağaç altında oturmuş, ağacın dalları arasında ana kuşun yuvasını yapmak için gösterdiği gayreti seyre dalmıştı. Annelik duyguları kabaran Hanne'nin içinde şiddetli bir çocuk edinme hissi uyanmıştı. Allah'tan bir çocuk istedi. Cenab-ı Hak onun halisane duasını kabul etti. Hanne hamile kaldığını anlayınca çok sevindi. Rabbinin bu büyük lütfuna karşılık çocuğunu Mescid-i Aksa'ya adadı. Cenab-ı Hakk'a şöyle yalvarmaya başladı. Ey Rabbim! Ben karnımdaki çocuğu dünya meşguliyetlerinden uzak bir kul olarak senin ibadetine adadım. Bunu benden kabul buyur. Muhakkak ki sen her şeyi işiten, her şeyi bilensin.
Ancak o sıralarda Mescid-i Aksa'daki din hizmetlerine sadece erkek çocuklar alınabiliyordu. Dini hizmete adanan bu erkek çocukları kendi işlerini kendileri yapıncaya kadar orada hizmette bulunur, ilim, irfan öğrenirlerdi. Dilerlerse daha sonra da o hizmete devam için orada kalabilirlerdi. Hanne çocuğunu dünyaya getirmeden önce adamıştı. Bundan çocuğunun erkek olmasını istediği de ortaya çıkıyordu. Kocası İmran onun böyle bir adak yaptığını duyunca, "Oğlan olacağını bilmeden neden adadın? Ya kız doğarsa adağını nasıl yerine getireceksin?" dedi. Ne var ki babası çocuğunun doğumunu görmeden vefat etti. Sonra onu doğurup kız olduğunu görünce, "Rabbim," dedi, "ben kız doğurdum. Allah ise onun ne doğurduğunu biliyordu. Benim istediğim erkek çocuk kız gibi değildir. Ben ona Meryem adını verdim. Onun ve neslinin kovulmuş şeytanın şerrinden korunması için sana sığındım." İmran'ın hanımı Hanne, doğacak çocuğunun erkek olacağını umuyordu. Bu yüzden onu Mescid-i Aksa'nın hizmetine adamıştı. Adağını yerine getiremeyeceğini anlayınca üzüldü ve "Rabbim, ben kız doğurdum. Şimdi ne olacak?" demek istedi. Evet, Hanne erkek evlat istemiş ama nereden bilsin ki Allah ona bir peygambere anne olacak kız evlat verecekti. Evet, Hazreti Meryem, Hazreti İsa'yı babasız dünyaya getirecekti. Şimdi yaptığı dua kabul olmadı denilmez. Bilakis duası daha güzel bir şekilde kabul edildi denilir. Hanne erkek evlat istemiş. Ama Allah ona bir peygamber annesi olacak kız vermekle duasını daha güzel kabul buyurmuştu. Üstelik dünya kadınlarının en hayırlısı olacak Meryem'i ihsan etmişti. Meryem, kelime manası itibariyle İsrailoğulları lisanında ibadet ve hizmet eden demektir. Hanne, kızına din ve dünya felaketlerinden korunmasını umduğu için bu ismi vermişti. Bununla kızının ismine layık olmasını ümit ediyordu.
Gerek Hazreti Meryem ve gerekse Hazreti İsa, Hanne'nin duası bereketiyle şeytanın şerrinden korunmuş olarak dünyaya gelmişlerdir. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: Hiçbir çocuk yoktur ki doğarken şeytan ona dokunmamış olsun. Çocuk da bu dokunmadan dolayı bağırarak dünyaya gelir. Ancak Hazreti Meryem'le oğlu İsa böyle olmamıştır. Ebu Hureyre bu hadisi naklettikten sonra, isterseniz Ali İmran suresinin 36. ayetini okuyunuz diyerek bu hadisin o ayetin izahı olduğunu belirtmiştir. Annesi kız da olsa Hazreti Meryem'in Mescid-i Aksa'da adağı gereği bulunmasını arzu ediyordu. Kızını alıp mescide doğru yola koyuldu. Mescitte din adamları bulunuyor, ibadet ve dersle meşgul oluyorlardı. Bunların başında da Hazreti Zekeriya vardı. Hanne durumu anlattı. Her ne kadar Meryem kız ise de kendisinin onu bir kere Allah yoluna adamış olduğunu ve kabul etmelerini rica etti. Din adamları onun ricasını geri çevirmediler. Yalnız Meryem'in kimin tarafından himaye edileceği hususu ortaya çıktı. Hazreti Zekeriya hem alimlerin reisi hem de Hazreti Meryem'in akrabasıydı. Ona ben bakacağım dedi. Çünkü teyzesi benim nikahım altındadır. Alimler, Hazreti Meryem'in mensup olduğu soylu bir aileden dolayı kendi himayelerini almak istedilerse de kura Hazreti Zekeriya'ya düştü. Hazreti Meryem kendi başına oturup kalkacak yaşa geldikleri sırada Hazreti Zekeriya ona Mescid-i Aksa'da bir bölme yaptırdı. Yanına yalnız kendisi girip çıkıyordu. Yiyeceğini, içeceğini bizzat kendisi getiriyordu. Fakat her defasında yanında türlü yiyecekler görüyordu. Hazreti Zekeriya bunları gördükçe çocuğun sıradan biri olmadığını anlıyor, ona karşı daha büyük bir dikkat ve ihtimam gösteriyordu. Hazreti Zekeriya önünde gördüğü yiyecek ve içecekler için "Meryem, bunlar sana nereden geldi?" diye sorardı. Meryem de "O Allah katındandır" derdi.
Hazreti Meryem'in Allah tarafından rızıklandırıldığını ifade eden Ali İmran suresinin 37. ayeti, evliyadan kerametin meydana gelmesine açık bir delildir. Mucizeler peygamberlere mahsustur. Diğer insanlarda görülen böyle harikulade haller, Allah'ın izniyle meydana gelen kerametler olarak ifade edilir. Ehli sünnetin inancına göre velilerin kerameti haktır ve gerçektir. Mutezile mezhebi velilerin kerametini inkar ettiğinden Hazreti Meryem'in söz konusu kerametini de reddetmektedirler. Bunun Hazreti Zekeriya'nın bir mucizesi veya Hazreti İsa'nın bir irhası olarak ifade etmektedirler. İrhas, bir peygamberin gerek doğumundan önce ve gerekse peygamber olmadan önce onu tasdik eden, onunla ilgili harikulade hallere denir. Razi'nin beyanına göre bu harikulade hal, Hazreti Zekeriya'nın mucizesi olsaydı, onun kendi gösterdiği mucizeden haberdar olması gerekirdi. Hazreti İsa'nın irhası olması, aynı zamanda Hazreti Meryem'in kerameti olmasına mani değildir. Hazreti Zekeriya hayli yaşlanmış ve Hazreti Meryem'in halini gördükçe içinde bir evlat edinme hissi daha da artmıştı. Hazreti Meryem'e yiyecek, içecek gönderen Rabbinin yaşlı halinde kendisine de salih bir evlat vereceğine inanıyordu. Rabbine duada bulundu. Kur'an bu hususu şöyle ifade ediyor. O zaman Zekeriya Rabbine dua edip dedi ki, Ey Rabbim! Bana yüce katından temiz bir nesil bağışla. Muhakkak ki sen duaları işiticisin. Sonra Zekeriya mihrapta namaz kılarken Cebrail ona seslenerek dedi ki, Allah seni Yahya ile müjdeliyor. O Allah'ın bir ol emriyle yaratacağı İsa'yı tasdik edici olacak, nefsine hakim, iffet sahibi ve salihler zümresinden bir peygamber olacaktır. Zekeriya, ey Rabbim, benim nasıl oğlum olabilir? Bana ihtiyarlık gelip çattı, hanımım ise kısırdır dedi. Cenab-ı Hak buyurdu ki, öyledir fakat Allah dilediğini yapar. Zekeriya, Ya Rabbi, bana bir alamet ver ki hanımımın hamileliğini onunla bileyim dedi. Allah buyurdu ki, senin için alamet, insanlarla 3 gün işaretten başka bir şekilde konuşamamandır. Rabbini ise çokça zikret ve akşam ve sabah namaz kılarak onu tesbih et.
Hazreti Zekeriya bu ihtiyar halinde yaptığı duasıyla kuvvetli bir vesileye yapışmıştı. Çünkü imanlı ihtiyarlık Allah'ın merhametini çeken en kuvvetli bir sebeptir. Onun içindir ki Hazreti Zekeriya Allah'a iltica ederken ihtiyarlığını ileri sürerek duasının kabulüne vesile olmasını temenni etmiştir. Hadis-i şerifte, beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar üzerinize sel gibi yağardı buyurulmuştur. Hazreti Zekeriya'nın duası ve kabulünün Meryem suresindeki anlatılması ise şöyledir. Bu ayetler kulu Zekeriya'ya Rabbinin rahmetini zikirdir. Hani o Rabbine gizlice niyaz etmişti ve demişti ki, Ey Rabbim! Artık benim kemiklerim yıprandı, başım ihtiyarlıkla tutuşup saçlarım aklandı. Sana ettiğim dualarımda da, ey Rabbim ben hiç mahrum kalmadım. Şimdi arkamda bırakacağım akrabalarımdan endişe ediyorum. Hanımım ise kısırdır. Sen yüce katından bana bir veli bağışla. O, hakkı tebliğde bana ve Yakup ailesinden kalan manevi mirasa varis olsun. Onu ey Rabbim rızana eriştir. Allah buyurdu ki, Ey Zekeriya! Biz seni Yahya isminde bir evlatla müjdeleriz ki, daha evvel hiç kimseye bu ismi vermedik. Zekeriya, benim nasıl çocuğum olabilir ey Rabbim dedi. Hanımım kısırdır, bense ihtiyarlığın son haddine vardım. Allah ona, evet öyledir diye vahyetti. Fakat Rabbin buyurdu ki, bu benim için pek kolaydır. Bundan evvel de hiçbir şey değilken seni ben yaratmıştım. Zekeriya dedi ki, Ya Rabbi, buna dair bana bir alamet ver. Allah buyurdu ki, sapasağlam olduğun halde 3 gün insanlarla konuşamaman senin için alamettir. Sonra Zekeriya mescitten kavminin içine çıktı ve onlara sabah ve akşam Rabbinizi tesbih edin diye işaret verdi. Hazreti Zekeriya'nın benim nasıl çocuğum olur diye ilahi müjde karşısındaki hayreti, onu kudret-i ilahiyeden uzak gördüğü için değil, müjdenin nasıl gerçekleşeceğini merak ettiği içindi. Cenab-ı Hak onları eski gençlik hallerine mi geri çevirecekti, yoksa başka bir şekilde mi olacaktı? Rivayete göre bazı müfessirler, Hazreti Zekeriya'nın bu suali, ilahi müjdeyi bir daha işitmek iştiyakından dolayı olduğunu söylerler.
Gerçekten insanın çok sevindiği bir haberi tekrar tekrar işitmek istemesi fıtri bir duygudur. Hanımı hamile kalır kalmaz Hazreti Zekeriya'nın dili tutuldu. Konuşamaz oldu. Maksadını ancak işaretle anlatabiliyordu. Hazreti Zekeriya, adeti üzere her sabah kendine ait ibadet yerinden çıkar, Beyt-i Makdis'e gelen cemaate kapıları açar, onlarla birlikte namaz kılıp dua ederdi. Hanımı hamile kalınca bu vazifeyi işaretle yerine getirdi. Bu 3 gün zarfında mümkün mertebe kimseyle konuşmadan devamlı Allah'ı tesbih ve tenzih etti. Ona hamd ve şükürlerde bulundu. Yahya aleyhisselam rivayete göre Hazreti İsa'dan 6 ay önce doğmuştur. Hazreti Yahya güzel yüzlü bir peygamberdi. Onun dünyaya gelişiyle Zekeriya ve ailesi sürura gark oldu. 8 yaşında Beytül Makdis hizmetine girdi. 15 yaşına kadar orada kalıp hizmet, ibadet ve duada bulundu. O, çocukluğundan beri Allah'a itaatta çok gayretliydi. İnsanların yücesi bir kuldu. Dünya serveti ve malı yoktu. Cehennem korkusundan ağlar dururdu. İsrailoğullarının bayramlarında toplandıkları yerlerde hazır bulunur, onlara vaaz ederdi. Meryem suresinde Hazreti Yahya'dan şu şekilde bahsedilmektedir. Yahya dünyaya geldikten sonra ona, "Ey Yahya, Tevrat'a kuvvetle yapış" dedik ve daha çocukluğunda ona ilim ve hikmet verdik. Hazreti Yahya Tevrat'ı devamlı okurdu. Daha küçük yaşta ona Tevrat'tan hüküm çıkarma kabiliyeti verilmişti. Kendisine peygamberlik verildiğinde Hazreti Musa'nın şeriatıyla amel etmiştir. Daha sonra Hazreti İsa'nın peygamber olması üzerine onun şeriatıyla da amel etmeye başlamıştır. Kur'an onun ahlak ve faziletlerini şu şekilde beyan etmektedir. Ona tarafımızdan bir şefkat ve günahlardan temizlik verdik. O da takva sahibi bir kul oldu. Anne ve babasına iyilik ederdi. Onlara karşı zorba ve kar değildi. Doğduğu günde, öldüğü günde, diri olarak kabrinden çıkarılacağı günde selamet onun üzerinedir. Ayrıca Hazreti Yahya zühd ve takvada, ibadet ve ilimde zamanın en ileri gelenlerinden olduğu için kendisine Kur'an lisanıyla Seyyid denilmiştir.
Kavminin seyyidi olacak nefsine hakim, iffet sahibi ve salihler zümresinden bir peygamber olacaktır. Ayetindeki ifade bu hakikata işaret etmektedir. Rivayete göre çocukluğunda arkadaşları onu oyuna çağırırlar. O ise ben oyun oynamak için mi yaratıldım diyerek onlara yaratılış gayesini hatırlatırdı. Cenab-ı Hak Hazreti Yahya'ya gerek kendisine gerekse ümmetine emretmek için 5 kelime vahyetmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususu bir hadis-i şeriflerinde şöyle ifade buyururlar. Hazreti Yahya bu hakikatları anlatmakta biraz ağır davranınca Hazreti İsa Aleyhisselam kendisine emrolunduğun o 5 kelimeyi ya sen tebliğ et ya da ben tebliğ ederim deyince Yahya Aleyhisselam şu cevabı vermişti. Ey kardeşim, sen bu vazifeyi yerine getirmekte beni geçersen ben azaba uğratılmamdan veya yere batırılmamdan korkarım dedi. Ve hemen İsrailoğullarını Beytül Makdis'e topladı. Mescit İsrailoğulları ile doldu. Yahya Aleyhisselam yüksek bir yere oturup Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle dedi. Allah bana 5 kelime emretti. Onların ilki, kendisine hiçbir şeyi ortak koşmaksızın Allah'a ibadet etmenizdir. Mesela biri altın veya gümüşle bir köle satın alıp çalıştırır. Fakat kölesi kazancını başkasına öderse hanginiz buna razı olur? Bunun gibi sizi Yüce Allah yarattı ve rızkınızı O vermektedir. Öyleyse ona hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ibadet edin. İkinci olarak Allah size namaz kılmanızı emretti. Namaza durduğunuzda yüzünüzü sağa sola çevirmeyin. Çünkü Allah kulu yüzünü başka tarafa çevirmedikçe hep ona yöneliktir. Üçüncüsü, Allah size orucu emretti. Mesela biri yanında miski olduğu halde bir topluluğa girer ve hepsi ondaki misk kokusundan istifade eder. İşte oruçlunun ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Dördüncüsü, Allah size sadakayı emretti. Mesela düşman birini esir edip ellerini boynuna bağlarlar ve boynunu vurmak için üzerine geldiklerinde o kimse der ki, canımı kurtarmak için size bir fidye versem olmaz mı? Onlardan kurtuluncaya kadar da öder durur. İşte sadaka da böyledir.
Beşincisi, Allah size Allah'ı çok zikretmenizi, onu anmanızı da emretti. Bunun misali de şuna benzer. Bir kimse ki düşman kendisini süratle takip etmektedir. O kimse sağlam bir kaleye girip içine sığınır. İşte kul da Allah'ı zikirle meşgul olursa şeytandan böyle korunur. Kur'an gerek Hazreti Zekeriya'yı, gerek hanımını ve gerekse oğulları Hazreti Yahya'nın ahlakını ve faziletlerini övmüştür. Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır: Gerçekten onlar daima hayırlı işlere koşar ve rahmetimizi umup azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize karşı derin bir hürmet ve tevazu içindeydiler. Hazreti Meryem, dünya kadınlarının en hayırlılarındandır. Peygamber Efendimiz onun hakkında şöyle buyurmuştur: Zamanındaki kadınların en hayırlısı Meryem'dir. Bu ümmetin kadınlarının en hayırlısı da Hatice'dir. Kur'an-ı Kerim'de 11 yerde Hazreti Meryem'in ismi açıkça geçmekte, bir yerde namusunu koruyan olarak, bir yerde de İmran kızı Meryem ki o namusunu koruyan kadındır şeklinde geçmektedir. Ayrıca Hazreti Meryem, Hazreti Cebrail'le görüşme şerefine ermiştir. Bu onun Allah katındaki büyük değer ve kıymetini gösteren başka bir husustur. Meleğin kendisine şöyle hitap ettiği Kur'an'da zikredilmektedir. Ey Meryem! Muhakkak ki Allah seni seçkin kıldı, tertemiz yaptı ve dünya kadınlarına üstün tuttu. Ey Meryem! Rabbine ibadete devam et, secdeye kapan ve Allah huzurunda eğilenlerle beraber sen de rükûa var. Yahya aleyhisselam 30 yaşındayken Ürdün ırmağında İsa aleyhisselamla buluştuğu rivayet edilir. Şam'a gidip Hazreti İsa ile buluştuktan sonra da halkı Allah'ın yoluna davet etmekten geri durmadı. İsa aleyhisselam, Yahya aleyhisselamı 12 havarisinin başında Allah'ın emir ve yasaklarını halka anlatmak için gönderdiği de rivayetler arasındadır.